Evet, selamlar. Bugün yeni bir tane seriye başlayacağız. Serimizin ismi Stack and Queue. Yani bu iki tane veri yapısını konseptleriyle beraber açıklayıp daha sonraki videolarda da problemlere nasıl uygulanabilirliğini göstereceğiz. Bu video sadece introduction olarak Stack ve Queue'nun yapısının nasıl işlediğini, neden böyle bir iki tane veri yapısı var, nerelerde kullanılır ve implementasyonun nasıl olduğunu aslında bu videoda açıklamaya çalışacağız. Evet, şimdi stack veri yapısından başlayalım. Bu stack ve queue veri yapılarını tabii ki bilgisayar mühendisliği okuyan kişiler birinci, ikinci sınıfta duymuştur. Hatta e, kullanmaya da başlamışlardır. Yani ödevlerde falan sıkça kullanılıyor. Şimdi stack veri yapısı burada LIFO olarak söylenmiş. Yani last in first out. Diyelim ki biz veri yapısı ne demek? İçinde veri tutan bir yapı. Biz bu veri yapısının içerisinde diyelim ki integer tutalım. Yani last in first out ne demek? Ben bu stack veri yapısının içerisine eklediğim elemanları teker teker şöyle üst üste ekliyorum. Şimdi en son eklenen değer dört ve ben bu veri yapısından bir element çıkarmak istediğimde buna da pop işlemi deniyor. Yani dört değerini çıkarmış oluyorum. En son eklediğim en önce çıktı. Yani ilk eklediğimde son çıkmış olacak. Tersi de geçerli yani. FILO da diyebilirim ben buna. First in last out. Evet, burada Queue'ya geçelim. Queue'nun özelliği de bunun tam tersi. First in first out. Yani diyelim ki biz bir tane kuyruk düşünelim. Kuyrukta ilk gelen kişinin sırası korunuyor. Yani diyelim ki bu adam ilk geldi. O zaman ilk çıkacak. Queue'yu günlük hayatta daha çok görüyoruz aslında. Evet, burada iki tane veri yapısının ne olduğunu anladık. Şimdi bu iki veri yapısını array kullanarak, linked list kullanarak ve stack'i queue'la nasıl implement edebiliriz? Ve queue'yu stack kullanarak nasıl implement ederiz? Bunların hepsini ayrı videolar şeklinde inceleyeceğiz aslında. Bu videoda sadece ben stack veri yapısını array kullanarak nasıl implement edeceğimizi göstereceğim. Sonraki videolarda da diğer ikisine, hatta şöyle şunlara da bakacağız. Bu videoda sadece bir stack veri yapısını array kullanarak nasıl implement edeceğimizi göreceğiz video sonunda. Ama tabii şurada stack ve queue'nun özelliğini açıklamak için şöyle bir örnek yapalım. Mesela bir stack için şuradaki push, pop ve top fonksiyonlarının ne olduğuna bakalım. Evet, bizim stack ve queue'nun içerisinde kullandığımız ana olarak dört tane fonksiyon var. Yani metot var.
Bu fonksiyonlar push, pop, top ve size. Yani bu push fonksiyonu bizim tabii ki de veri yapımızda insert edeceğiz ya da çıkaracağız. Buradaki fonksiyonlar aslında ona hizmet edecek. Top dediğim değer de aslında son attığım değer. Stack için son attığım değeri direkt döndürecek. Size da diyelim ki ben çıkarma işlemleri ya da pop işlemleri yaptım. Sonrasında yine push işlemi yapabilirim. Herhangi bir anda benim stack'imin içerisinde kaç tane eleman kaldığını belirten size fonksiyonunu implementasyon şeklinde yazmam lazım. Şimdi burada bir tane stack çizelim o zaman. Stack'imizin içerisinde şuradaki değerlerimizi teker teker insert edelim. Şimdi iki, tekrar push ettim iki, dört, bir. Şimdi burada pop değeri var. Pop değeri implementasyona bağlı. Yani pop bir değer döndürebilir, döndürmeyebilir. Çünkü burada top fonksiyonu integer değeri döndürecek. Yani burada diyelim ki biz bu fonksiyonun değer döndürdüğünü düşünelim. Yani pop, pop dediğim buradan bir element çıkaracak. Yani şuradaki eleman gitti artık. Ve integer olarak o değeri döndürecek. Yani pop hem buradan çıkarıyor, stack'ten çıkarıyor, hem de o değeri döndürüyor. Ama top değeri sadece o değeri döndürüyor. Yani çıkarmıyor. Şimdi ben buradan bir önceki işlemde pop değerini işlemiştim. Şimdiki top değerim aslında dört. Yani en sondaki eleman dört oldu. Çünkü bir önceki işlemde biri çıkarmıştım. O zaman buradan da dört geldi bana. Şimdi tekrar top'u çağırdığım zaman yine dört gelecek. Çünkü en üstte dört var. Şunu çıkardım. Şimdi pop işlemi geldi. O zaman hem bunu çıkarıyorum hem de neyi çıkardığımı döndürüyorum. Sonra beş push ediyormuşum. Sonra top. Top değeri, yani stack'imin en üstünde beş değeri var. Ve şu an içerisinde benim current olarak, yani o anki size'ım üç. Bunu bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi bu stack veri yapısını yaptıktan sonra queue veri yapısının nasıl işlediğine bakalım. Şöyle. Aslında direkt push işlemine başlıyorum. Burası insert ettiğim değer. Çıkardığım değer de burası olacak. Insert ettim. Tekrar insert ettim. bir. Bunların hepsini yaptım. Sonra pop işlemi geldi. Yani buradan çıkaracağım. Pop ne demek? Oradaki değeri çıkarıyor ve burayı siliyor. Şimdi topta ne kaldı? Burası kaldı. iki. Tekrar topu çağırdım. iki.
Pop işlemini yaptım. Yani şuradaki değeri first in first out'tan çıkardım. Ve beş. beşi şuraya insert ediyorum. Bu da tamam. Top değeri dört. Tabi top değeri Queue'dan çıkarmıyor. O yüzden buradaki değeri tutarak ben dördü döndürmem lazım. Size değerim de aslında üç olarak döndürmüş olduk. Gördüğünüz gibi şuradaki değerlerle farklı. Burada top değeri dört geldi. Burada da iki geldi. Yani iki veri yapısı da aslında farklı işliyor. Evet, şimdi biz bir stack veri yapısını array kullanarak nasıl implemente edeceğimize bakalım. Şimdi aslında burada ben best practice'i göstereceğim. Yani farklı implementasyon teknikleri olabilir. Ama yani kullanacağım yöntem aslında asıl olarak stack veri yapısının nasıl implement edildiği olacak. Benim bir tane top değerim olacak. Top değeri ilk başta eksi birden başlayacak. Yani neden? Çünkü herhangi bir element insert etmedim ben. Diyelim ki şuradaki değerlerim şöyle olsun. Push beş, push üç, tekrar push edelim iki. Sonra top yapalım. Sonra pop yapalım. Bir kere size'ı döndürelim. Tekrar pop yapalım. Tekrar pop yapalım. Evet. Sonra top döndürelim. Ve tekrar pop yapmaya çalışalım. Evet, buradaki örnekler aslında güzel bir şekilde bizim nasıl işlediğimizi gösterecek. Şimdi ben push yaptığım zaman aslında buradaki top değerini eksi birden sıfıra çekmem lazım. Çünkü artık benim bir tane stack'imde elemanım var. Şimdi burada tabii ilk eklediğim eleman, yani çıkarmaya çalıştığım zaman en son çıkacak. Bunu yaptım. Sonra üçü ekliyorum. Top değerim burada oldu. Sonra iki değerini ekliyorum. Top değerini bir arttırdım. Şimdi top değeri. Bu ne demek? Benim top değişkenimin, yani şuradaki point ettiği yeri aslında direkt döndürecek. Yani buradan bana iki değeri geldi. Şimdi pop yapacağız. Pop değeri ne yapıyordu? Hem oradaki değeri döndürüyordu, hem de top değerini aslında bir azaltmam lazım. Yani bir sonraki topu göstermem lazım. Ne yapacağım? Ben buradaki değeri tutacağım. Yani bir tane element değişkenim olsun iki. Ve top değerini bir öteye götürmem lazım.
Evet, bunu yaptık. Buradaki değer tabi elementi store etmiştik. Buraya iki değerini döndürdük. Şimdi size. Şimdi size'ı tutmak için tabii ki bizim önce library'miz içerisinde bir tane current size şeklinde veri tutmamız lazım. Diyelim ki ben burada bir eleman ekledim. Buradaki değerim bir oldu. Yani bir arttırdım. Bunu yaptıktan sonra iki oldu. Bunu yaptıktan sonra üç oldu. Top bir şey değiştirmiyor. Pop yaptıktan sonra da buradaki değer iki oldu. Yani size değerim de burada iki olarak döndürülmüş olacak. Bakıyorum, gerçekten iki tane eleman var. Tekrar pop işlemi yapıyorum. Pop ne yapıyordu? İlk önce bu elemanı store ediyordu. Yani buradaki eleman dediğim üç. Sonra top değerini bir azaltıyor ve şuradaki değeri aslında siliyor. Ve benim store ettiğim elemanı döndürüyor. Tekrar pop yapalım. Ne yaptık? Buradaki değeri store ettik. Sonra top değerini bir azalttık. Yani top değeri artık eksi bir oldu. Ve buradaki değeri de delete ettik. Ve element değerini döndürmüş olduk. Şurası beş oldu. Şimdi top. Bakıyorum, stack'imde herhangi bir eleman kalmadı. Yani benim implementasyonumda şunu kontrol ediyor olmam lazım. Eğer top değeri eksi bir ise direkt olarak return. Eğer top değeri eksi bir ise direkt return demem lazım. Çünkü ya da return eksi bir diyebilirim. Çünkü integer döndüreceğim için. Buradan çünkü eksi bir döndürmemin sebebi stack'te herhangi bir elemanın olmaması. Evet, pop değeri var. Şimdi pop'u da yapamıyorum çünkü stack'te herhangi bir eleman yok. Yine aslında pop değeri içerisinde de şurası top. Eğer top eksi bir ise o zaman return diyebilirim. Yani buradaki pop değeri eğer void fonksiyonsa direkt pop. Eğer integer'sa yine return eksi bir diyeceğim. Evet, aslında şu an implementasyonu yazabilir seviyedeyiz. O zaman diyelim ki biz bir tane library oluşturacağız. Şöyle bir class Java'da stack implementation diye bir tane class definition yaratmış olduk. Şimdi benim bir tane integer array'e ihtiyacım var.
Tabi bu array kullandığım zaman benim size'ımı önceden bilmem lazım. Yani diyelim ki bu onluk bir array olsun. Şuradaki gibi. Toplam on tane elemanı olan bir array. Ne dedik? Bizim bir tane top değişkenimiz olacak. Ve bir tane current size değişkenimiz olacak. Bunun constructor'ını yazabilirim. Şöyle public. Aslında sadece Java temelli yazmayalım. Pseudo kodunu yazalım bunun. Yani bunu yazmamız çünkü diğer programlama dillerinde de kullanılmasını sağlayacak. O yüzden constructor'ını yazmıyorum. Benim aslında dört farklı fonksiyonum olması lazım. Yani metodum. Bunlardan bir tanesi neydi? Push değeri. Şimdi ben push'ta ne yapıyorum? Push'ta bir tane eleman alıyorum. Ve eğer şunu kontrol edebilirim aslında. Current size büyük eşittir on sa, neden? Çünkü array'imin size'ının on olduğunu önceden tanımladım. Bunu bilmem lazım. Eğer ondan büyükse o zaman return diyeceğim. Yani bu ne demek? Benim stack'imin içerisinde push edebilecek herhangi bir yerim yok demek. Çünkü benim array'im on tane eleman alabiliyor. Ama current size'ım on bir. Bunu yapamam. Ama eğer varsa o zaman top değerini bir arttırıyorum ve array'in top indeksini x'e set ediyorum. Aslında bu kadar basit. Evet, push fonksiyonu yazdık. Şimdi pop fonksiyonunu yazalım. Şimdi pop'ta ne dedik? Eğer benim current size değerim sıfırsa ne demek? Yani pop değeri yapamayacağım. O zaman return eksi bir diyebilirim. Ve eğer eksi değilse o zaman elementi store edeceğim. Array top şeklinde. Ve top değerini bir azaltacağım. Evet, bunu da yazmış olduk. Şimdi hangi fonksiyonumuz vardı? Size. Size aslında basit bir şekilde return current size diyeceğiz.
Şimdi başka hangi fonksiyonumuz kaldı? Top. Top da basit. Ne diyeceğiz? Direkt. Tabi top yazarken şunu da kontrol ediyorduk tabi. Eğer current size sıfırsa return eksi bir diyebiliriz. Eğer değilse direkt olarak return array top. Ve aslında stack implementasyonumuz şu an bitmiş oldu. Tabi bunu runlanabilir bir kod olarak görmekte fayda var. O zaman diğer kısma geçelim. Evet, burada ben Geeks for Geeks'ten bir tane soru buldum. Implement stack using array diye. Direkt bizim amacımızı kapsıyor aslında. Baktık, burada array'i on değil de aslında bin olarak verilmiş ve top değeri de eksi bir olarak verilmiş. Burada push ve pop fonksiyonlarını yazmamızı bekleniyor aslında. Şimdi push fonksiyonunda ben ne yapıyordum? Burada current size'ı vermemiş aslında ama current size'ı vermemesinin sebebi soru bizden şunu beklemiyor. Yani stack içerisinde push edebileceğinden fazla miktarda bir değer olamayacak diyor aslında. Yani benim bunu kontrol ediyor olmama gerek yok. O zaman direkt olarak şunu yapabilirim. Top değerini bir arttırdım ve array'in top değerini direkt x'e eşitledim. Bunu yapabilirim. Şimdi pop değerinde de aslında ne yaptık? Top değeri eksi bir ise direkt olarak return eksi bir diyoruz. Ve elementi store ediyorduk. Array top şeklinde ve top eksi eksi dedik ve return element dedik. Aslında bu kadar basit. Şimdi bu kodu bir deneyelim. Evet, output'lar aynı. Submit dedik. Evet. Problemi başarılı bir şekilde çözmüş olduk. Şu an Stack ve Queue'nun aslında ilk videosunu çekmiş oldum. Ne yaptık? Bir stack veri yapısını array kullanarak nasıl implement edeceğimize baktık. Burada time complexity olarak düşündüğümüzde mesela push fonksiyonu aslında O bir time complexity'sine sahip.
Pop fonksiyonu da aynı şekilde O bir time kompleksitesine sahip. Yani direkt biz tüm fonksiyonları constant time'da yazabilmiş olduk. Yani bu anlamda efficient bir veri yapısı aslında. Ama stack'i array kullanarak implemente etmenin dezavantajlarından biri dinamik bir array'imizin olmaması. Yani dinamik olarak biz array'i tanımlayamadığımızda her zaman kaç tane elemana ihtiyacımız olduğunu bilemeyiz. O yüzden tek dezavantajı bu olarak söyleyebiliriz. Evet, bu videomuz bu kadar olsun o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.